Herkese selam, ben Tunox arkadaşlar. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kapakta ve başlıkta gördüğünüz gibi, evet, bu kanalın son videosu ama bakın parantez içinde kanalın YouTube'u bırakmayacağız. Yeni bir kanal açacağım. Onun hakkında konuşacağım. Ve yeni kanalda ne içerikler üreteceğiz. Ve yeni ekip, ekip kuracak mıyım yoksa tek mi takılacağım falan filan. Ve merak ettiğiniz ya da edebileceğiniz, düşündüğünüz her şeyi size kısaca özetleyeceğim. Şimdi kanal kapatma, aman kapatma demişim. Abi de kanal kapatmayacağım. Kanalın adını değiştireceğim sadece. Ya adı şu olur büyük ihtimal. Ee, kapan, kapandı ya da bıraktı olmaz. Çünkü bırakmayacağız. Sadece kanala girmeyeceğim yani. Arkadaşlar herhalde kanalın adı şey olur ya. Tunox kapandı ya da Tunox bir öyle bir şey olur arkadaşlar. Orayı boş verin. Ben rastgele bir şey atarım oraya. Ha, şimdi ilk başta ne yapacağız? Arkadaşlar Minecraft içeriğini anlatayım ilk baş. Bu yeni kanalda Minecraft içeriği olacak ama yani kanalın kalbi Minecraft olmayacak. Bütün oyunlar olacak. Yani kanalda hangi oyunlar olur? Ee, Cla- Clash Royale, Brawl Stars, P U B G, sonra korku oyunları, Granny, e, sonra Ice Cream, sonra eFootball, FIFA. Yani daha bir sürü bir sürü değişik oyunlar oynayacağız orada. Ha bu arada oyunları sizin demenize göre de seçeceğim. Yani, yani hangi oyunlar tutarsa onlar daha çok gelecek. Ve artık bu kanalda şu sisteme geçeceğim. Mesela dediğim like eğer videoya gelmediyse o serinin devamı gelmeyecek arkadaşlar. Evet. Yani mesela ne yaptık? FIFA'da, e, FIFA'da lig mi yaptık arkadaşlarla? Ha ekibe geleceğim bir dakika, şunu bir anlatayım. Lig yaptık, dedim ki arkadaşlar bu videoya on like gelsin. dokuz mu? Bir yok. O video on like olana kadar, on beş olana kadar yok yani video. Ya, o sistemi yapmadığım için de biraz çöktüm. Bir de bu kanalı neden bırakıyorsun abi, dört bin abonem var diyenler için şunu söyleyeyim. Abicim, arkadaşım, kardeşim, kimsen artık. Bu kanal Shorts edit üzerine kurulan bir kanal olduğu için uzun videolar izlenmiyor. Shorts attığımızda izleniyor. Evet doğru. Çünkü kanalın algoritması Shorts'a alışmış. Bu yeni kanalda Shorts atacağız ama yani böyle prim içerikli shortslar atmayacağız.
Yani oyunla alakalı ya da açıklamalarla alakalı shortslar olacak. Evet, sonra arkadaşlar başka neler olacak? Ha bir de arkadaşlar ekip işine gelecek olursak şu an ekipte kimler olur bilmiyorum. Ama ekipte kimlerin olmasını istiyorsunuz bir yazın. Zaten arkadaşlar söylememe gerek yok. Ekipte olacak kişilerin isimleri zaten belli. Hatta aklıma gelen isimlerden birkaç tane söyleyeyim. Drebi, e, Ender Taş bin altı yüz altmış altı olabilir. Sonra bunlar bu arada teori diyelim size, tamam mı? Çünkü arkadaşlar bu bazı arkadaşlar gelmek istemeyebilir. Sonra Metfo'yu düşünüyorum. Ee, sonra kendi arkadaşlarımın isimlerini unut, unutmuş olamam. Biraz düşüneyim. Başka kim var? Yani yeni arkadaşlar edindik. Birkaç tane onlardan var. Hepsinin ismini şu an hatırlayamıyorum da. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Ekibi alsam bile herkes videoda sesli oynamak istemiyor. Bu üç arkadaşımız dedim. Ekstradan eğer bu videoyu görüp de gelenler olursa M M K, Shiny, e, Alfa Kurt zaten arkadaşlar yani direkt öz abim diyeyim. Değil de yani öz abim kadar görüyorum. Zaten onu kanalda göreceksiniz değil, zaten göreceksiniz. İsteseniz istemeseniz de. Yani bu kişilerle beraber videolar çekmeye başlayacağız. Bu arada kanal açık, açıklama ve yorumlar kısmında sabitlidir. O kanala da abone olun. İlk videosunu da çekeceğiz arkadaşlar. Ya bugün ya yarın ama çekeceğim. Neyse bu videoda bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.